Temsil heyetinin görevi aşağıdakilerden hangisiyle sona ermiştir? Arkadaşlar temsil heyeti biliyorsunuz ki ülkenin pek çok farklı yerinden gelen vekilin oluşturduğu bir heyettir. Ve temsil heyeti kurtuluş mücadelesini TBMM kurulana kadar düzenli bir şekilde devam ettirmiştir. TBMM'nin açılmasıyla birlikte temsil heyetinin görevi de sona erecektir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. 23 Nisan 1920'de açılan TBMM öncelikle aşağıdaki amaçlardan hangisini gerçekleştirmek için mücadele etmiştir? Arkadaşlar TBMM tabii ki öncelikle ulusal bağımsızlığı sağlamak için mücadele edecek. Çünkü ulusal bağımsızlığı sağlamadan inkılaplar yapılamaz, yenilikler yapılamaz, sosyal devlet anlayışı gibi bir anlayış uygulanamaz. Zaten İstanbul hükümetinin etkinliğine son verme gibi bir durum söz konusu değil. Etkinliğini kaybetmişti aslında İstanbul hükümeti bu süreçte. Ve TBMM'nin açılmasıyla birlikte Türk milletinin asıl temsilcisi haline de TBMM gelecek zaten. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Birinci TBMM'nin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? İhtilalci bir meclistir, doğru arkadaşlar. Siyasi partilere yer verilmemiştir, bu da doğru. Güçler ayrılığı ilkesi benimsenmiştir, yanlış bir ifade olur. Çünkü güçler birliği ilkesi vardır. Yani yasama, yürütme ve yargı yetkisi tek elde toplanmıştır. Birinci TBMM'de güçler birliğinin olmasının sebebi ise kararların tek elden ve daha hızlı bir şekilde alınmasını sağlamaktır arkadaşlar. Ama güçler birliği tabii ki daha az demokratiktir diyebiliriz. Güçler ayrılığı daha demokratik bir hareket olacak. Ancak birinci TBMM zaten olağanüstü bir meclis olduğundan dolayı güçler birliğini kabul etmiştir. Demokratiktir diyebiliriz elbette. Meclis hükümeti sistemi vardır arkadaşlar. Yani meclisin başkanı hükümetin de başkanıdır. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin 1921 Anayasası'nın maddelerinden biri olduğu söylenemez? Arkadaşlar A, B, C ve D seçenekleri doğru. 1921 Anayasası içerisinde yer alan maddelerdir. Ancak TBMM seçimleri 4 yılda bir yapılır hatalı. Çünkü TBMM seçimleri 1921 Anayasası'na göre 2 yılda bir yapılır. Yani seçilen üyelerin üyelik süresi 2 yıldır ancak tekrar yeniden seçilebilirler. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıda özelliklerine yer verilen sistem aşağıdakilerden hangisidir? Bu sistemde Cumhurbaşkanı ve Başbakan yoktur. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Bakanlar meclis içerisinden meclis tarafından tek tek oylanarak seçilmiştir.
Arkadaşlar burada bahsedilen 1. TBMM'de de uygulanmış olan meclis hükümeti sistemidir. Meclis hükümeti sistemine göre bir cumhurbaşkanı ya da başbakan yok. Meclisin başkanı direkt olarak hükümetin de başkanı olmuş oluyor ve aynı zamanda bakanlar meclis içerisinde tek tek oylanıyor ve seçiliyor. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi TBMM'nin ayaklanmalara karşı aldığı önlemler arasında yoktur? Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkarılması, yani vatana ihanet kanunu arkadaşlar tabii ki doğru. Ayaklanmalara karşı alınmış bir önlemdir. İstiklal mahkemelerinin kurulması ve burada yargılamaların yapılması tabii ki olur arkadaşlar. Temsil heyetinin varlığına son verilmesi. Temsil heyeti insanları temsil eden TBMM kurulmadan önce oluşturulmuş bir kuruldur arkadaşlar. Bu durum TBMM'nin ayaklanmalara karşı aldığı bir önlem değildir. Sadece temsil heyetinin varlığı TBMM'nin açılmasıyla birlikte sona ermiş olacak. Çünkü TBMM daha geniş yetkilere sahip olan bir kurul olduğu için temsil heyeti artık ortadan kalkmış olacak arkadaşlar. Yani bu durum ayaklanmalara karşı alınan bir önlem değildir. Düzenli orduya geçiş çalışmalarının hızlandırılması. Arkadaşlar tabii ki çünkü TBMM'ye karşı bir takım ayaklanmalar yapıldığından dolayı bunları önlemek düzenli orduyla daha kolay hale gelebilir. Anadolu Ajansı ve Hakimiyet-i Milliye Gazetesi'nin halkı bilgilendirmesi. Ayaklanmaların sebepleri rahat bir şekilde insanlara duyurulsun ki insanlar da ayaklanmalara destek vermesin arkadaşlar. Dolayısıyla tabii ki böyle ajansa ve gazetelere ihtiyaç vardır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu çalışmalar arasında gelişmelerinden hangilerinin var olduğu söylenebilir? TBMM açıldıktan sonra otoritesini güçlendirmek için bazı çalışmalar yapmıştır. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun çıkarılması tabii ki, çünkü bu bir 1921 Anayasası arkadaşlar. Bir anayasa elbette TBMM'nin otoritesini güçlendirecektir. Çünkü devletin temel kuralları yer alacaktır. Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkarılması. Bu da vatana ihanet kanunudur arkadaşlar. TBMM'ye karşı ayaklanma başlatanlar için özellikle çıkarılmıştır. Vatandaki huzuru tekrar sağlamak amacıyla Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılmıştır arkadaşlar. Yasama ve yürütme yetkilerinin tek elde toplanması elbette yine TBMM'nin otoritesini güçlendirir. Çünkü bütün yetki TBMM'nin elinde olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi TBMM'nin aynı zamanda yürütme gücünü de elinde bulundurduğunun göstergesidir?
Arkadaşlar, yürütme gücü dediğimiz şey kanunlar çerçevesinde ülkeyi yönetmektir. Ve yürütme gücü genellikle hükümetin elindedir diyebiliriz. Çünkü hükümette kim varsa, yönetimde kim etkinse yürütme gücü onun elindedir. Şıklara baktığımızda meclis başkanının hükümetin de başkanı olması ne demek? Devlet yönetiminin meclisin başkanının elinde olması demek değil mi? Yani meclisin başkanı hem mecliste başkanlık yapıyor hem de devletin başkanı olmuş oluyor. Bu yüzden A şıkkı bizim için doğru cevap olacak. Yürütme gücünü burada görebiliyoruz. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun çıkarılması, bir kanun çıkarıldığı için yasama gücünden bahsedebiliriz. Yeni anayasa aynı şekilde yine bir yasama gücü diyebiliriz. Seçimlerin 2 yılda bir yapılmasına karar verilmesi burada bir düzenin oluşturulması amacıyla ortaya çıkmıştır diyebiliriz. İstiklal mahkemeleri insanların yargılanması amacıyla, özellikle vatana ihanet edenlerin yargılanması amacıyla kurulmuştur. Bu yüzden doğru cevabımız tabii ki A şıkkı olacaktır. 6 Nisan 1920'de Halide Edip ve Yunus Nadi'nin katkıları, Mustafa Kemal'in desteği ile Anadolu insanına doğru bilgiler vermek ve mücadelenin amacını dünya kamuoyuna aktarmak için kurulan yayın organı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin de aynı zamanda resmi haber ajansı olacak bu. Ve soruda da bahsedildiği gibi 1920 yılında Halide Edip ve Yunus Nadi'nin katkılarıyla oluşturulmuştur. Ve tabii ki Mustafa Kemal'in de talimatıyla arkadaşlar oluşturulmuştur. Anadolu Ajansı doğru cevabımız olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi 1. TBMM tarafından çıkarılan kanunlardan biri değildir? Arkadaşlar, Hıyanet-i Vataniye Kanunu, saltanatın kaldırılması, anan vergilerinin artırılması ve İstiklal Mahkemeleri Kanunu 1. TBMM tarafından çıkarılmıştır. Ancak Tekalif-i Milliye emirleri bizzat Mustafa Kemal'in çıkarmış olduğu emirlerdir. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisiyle başkomutanlık yasasının kendine tanıdığı yetkiye dayanarak Tekalif-i Milliye emirlerini çıkarmıştır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. 1. TBMM döneminde kabul edilen kararlarından hangileri daha sonra Cumhuriyet rejimine geçilmesini kolaylaştırmıştır? Padişah ve halife anlaşma devletlerinin baskısından kurtulduktan sonra meclisin düzenleyeceği yasaya göre yerini alacaktır. Arkadaşlar, Cumhuriyet rejiminde ne var? Halkın kendi kendini yönetmesi var. O zaman padişah ve halifenin durumu meclisin kararına bırakılacaksa arkadaşlar, demek ki bu durum Cumhuriyet rejiminin önünü açacak bir durumdur diyebiliriz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir kararı tabii ki Cumhuriyet rejimine geçilmesini kolaylaştırır. TBMM'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur. TBMM nedir arkadaşlar? Türk milletinin asıl temsilcisidir. Dolayısıyla bu durum tabii ki yine Cumhuriyet rejimine geçilmesini kolaylaştırır. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisinde TBMM'ye karşı çıkarılan isyan ve nedeni yanlış eşleştirilmiştir? Bakalım arkadaşlar. Kuvayi İnzibatiye ayaklanması İstanbul hükümetinin TBMM'yi ortadan kaldırmaya çalışması. Evet arkadaşlar, doğru. Demirci Mehmet Efe ayaklanması İstanbul hükümetinin kışkırtması değil. Demirci Mehmet Efe ayaklanması düzenli orduya katılmak istemeyen Kuvayi Milliyeciler tarafından çıkarılmıştır arkadaşlar. Bu yüzden bu hatalı olur. Milli aşireti ayaklanması halkın dini duygularının sömürülmesi doğru. Çerkez Ethem ayaklanması Kuvayi Milliye Birliklerinin kaldırılması aynen öyle. Çünkü arkadaşlar Demirci Mehmet Efe ve Çerkez Ethem zaten aynı sebeplerle ortaya çıkmış ayaklanmalardır. Pontus ayaklanması azınlıkların bağımsızlık taleplerinin artması, bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında imzalanan Sevr Barış Antlaşması ile ilgili doğru bir değerlendirme değildir? Mebusan Meclisi tarafından onaylanmadığı için yürürlüğe girmemiştir. Bu yüzden hukuki olarak geçersiz bir anlaşmadır. Doğru arkadaşlar, ölü doğan bir anlaşma olarak da geçer. Türk milletinin direnişiyle karşılaştığı için uygulanamamıştır. Bu da doğru. Türk milleti de direniş göstermiştir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin yok oluşu anlamına gelen bu anlaşmayı imzalayanlar TBMM tarafından vatan haini ilan edilmiştir. Evet, sonraki süreçte TBMM'nin açılmasıyla birlikte vatan haini olarak ilan edilecekler. Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son anlaşmadır. Bu da doğru. İtilaf Devletleri tarafından İstanbul'un fiilen işgaline ortam hazırlamıştır. Yanlış bir ifade olur. Burada bahsedilen anlaşma Mondros'tur arkadaşlar. Sevr değildir. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.